Doğu Akdeniz Üniversitesi, emekliye ayrılan ve yirmi beş yılını dolduran personeline üniversiteye verdikleri hizmetlerden dolayı teşekkür plaketinin takdim edildiği bir tören düzenledi. otuz Mayıs Cuma günü Rektörlük Senato Salonu'nda gerçekleştirilen DAÜ ikinci Personel Hizmet Ödül Töreni ile DAÜ yönetimi bu yıl toplam yirmi yedi personele teşekkür plaketi takdim etti. Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Abdullah Öztoprak törenin başında yaptığı konuşmada otuz beş yıl önce küçük bir teknoloji enstitüsü olarak kurulan ve şu anda bölgenin en önemli yüksek eğitim kurumlarından biri olan DAÜ'nün bu noktaya gelmesinde akademik, yönetsel ve işçi personelinin çok büyük katkısı olduğunu ifade ederek yirmi beşinci yılını tamamlayan ve DAÜ'ye uzun yıllar hizmet veren herkese teşekkürlerini iletti. Hizmet ödül töreninin geleneksel bir hale geldiğini ifade eden Rektör Profesör Doktor Öztoprak, kurumlarda vefa kültürünün çok önemli olduğunu ve bu geleneğin ilerleyen yıllarda da devam edeceğini vurguladı. Profesör Doktor Öztoprak konuşmasının sonunda ödül alacak personele seslenerek, DAÜ övünülecek bir üniversite ve bu başarının arkasında hepinizin verdiği hizmet ve emek var diyerek sözlerini tamamladı.
Hizmet vermiş, DAÜ'ye hizmet vermiş, bugün burada olan ve olmayan herkese teşekkür ediyorum. Evet, bugün DAÜ sadece eğitim vermiyor. Evet, eğitim veren önemli bir kurumuz. Ama DAÜ'nün öncülüğünde yaratılmış yüksek öğretim sektörü de bugün e, ülkemizin en önemli ekonomik sektörüdür. Yani biz bugün e, daha şeyin ülkemizin de can damarı oldu. Onun yanında ülkemizin tanıtımında da çok büyük rol oynuyor.
Konuşmasının ardından Profesör Doktor Öztoprak yirmi yedi kişiye plaketlerini takdim etti. Tören hatıra fotoğraf çekimi ve terasta gerçekleştirilen kokteylle sona erdi.